Günaydın Niyazi. Tam zamanında gelmişiz. Çok yaklaştırmayalım. Şöyle kalsın. Şu an güneş doğuyor. Evet Batu. Günaydın. İyiyim Borthan. Canlı yayında ders çalışıyorduk. Bir gün doğumunu çekeyim. Sonra tekrar ders çalışmaya geri döneceğiz. Günaydın Miss Prolog. Evin arka tarafından şöyle muhteşem bir gün doğumu varken size izletmeden geçmeyeyim dedim. Vallahi Sansar söyledim ama beklemedi ya. İşi varmış. Daha nice gezegene doğacağım dedi ben. Senin bekleyeceğim dedi.
Evet. Yeter artık, ders çalıştığımız yayına geçebiliriz değil mi? Şöyle şuradan dağları da çekeyim mi size biraz? Dağlara daha doğmamış. Şu an ekranda olan da Ege'nin en yüksek zirvesi. Coğrafi bilgi de verelim. Şurası Çökelez Dağı. TRT'nin vericilerinden biri orada. Şöyle şu sağdaki dağda Honaz Dağı. Ege'nin en yükseği. 2600 mü? 2575 mi? O civar bir şey. Denizli'deyim. Evet. Kedi nereye gitti? Kedi orada gün doğumunu izliyor. Bir de diğer pencereden size Karcı Dağı'nın da manzarası güzel. Üstünde kar var. Onu göstereyim. Herkül. Herkül dışarı atlamasın. Şimdi odama geldim. Odamdan da yayın yaptığım yerin manzarası. Yayın yaptığım yerin manzarası burası. Burası da Karcı Dağı dediğimiz sarp bir dağ. Bu da üstüne güneş doğunca şöyle antenleri almazsam güzel bir manzara oluşturuyor aslında. Şöyle. Bu manzaraya bakarak yayın yapıyorum gündüz. Akşam tabii olmuyor. O zaman tekrar ben canlı yayına geri dönüyorum. Daha doğrusu canlı yayında ders çalışıyoruz şu anda. Ben de not hazırlıyorum. Görüşmek üzere. Nereden kapatıyorduk bunu be? Çarpıdan. Oda vlogu da çekeriz be.